Yine kutsal bir işe engel olmaya mı geldiniz?
Kutsal iş. Bu kutsal bir işse günahkar olmam çok iyi bir şey. Kendini kızın babası gibi görüyorsun ama böyle babalık olur mu? Olur mu? O kadar taş kalplisin ki yeğeninin ölümünü izleyebiliyorsun ama onu kurtarmak için yanında durmaya cesaret edemiyorsun sen. Korkaksın çünkü.
Ne yapabilirim ki? Bu asırlardır bizim adetimiz. Peki ya bugün bu adeti uygulamazsam sonra ne olur? Kocasının ya da babasının desteği yok. Kimin için yaşayacak?
Neden başkası için yaşayacakmış söyler misin? Kendisi için yaşayacak.
Tek başına bir kadın toplum içinde onurlu bir şekilde yaşayamaz. Onun namusunu koruması için kocası, babası ya da oğluna ihtiyacı var.
Herhangi bir erkeğin onurlu yaşaması için annesine, kızına veya karısına ihtiyacı var mı? O zaman neden herhangi bir kadın birinin onu korumasına ihtiyaç duyar? Söylesenize bana.
Neden bize soruyor? Dul annesine, Bondita'nın da. Onun gibi bir hayat yaşamasını isteyip istemediğini sorsana. Bu uğursuz dulun talihinde sadece karanlık var. Hayatına ışık tutacak kimsesi yok.
Aramızda geleceği bilen var mı? Yok mu? Yok değil mi? O zaman bu kızın hayatında karanlıktan başka bir şey olmayacağını nasıl garanti edebilirsin? Kim bilir belki bu kız ışık olur, hem de sadece kendi hayatına değil. Belki gelecekte başka kadınların hayatına da şifa olur. Bugün gözündeki o ufak parıltı başkalarına rehberlik eden bir lidere yol gösterebilir. Onun geleceğini bugünden bilebilir misin?
Bugünü olmayanın geleceğini bilmenin ne anlamı var? Bugün bu geleneğe son vereceksin ancak onu kabul edecek kimse var mı? Toplumda ona yer verecek olan var mı? Hayır. O zaman ne istiyorsun? Onun toplumda hiçbir yeri yokken her gün herkes tarafından reddedilerek ölmesini mi? Bunun olmasını ister misin?
Yanlış adetler yüzünden ölmesine göz yumabiliyorsun ama kabul etmeye cesaretin yok.
Öyle olsun. Madem bu kızı kimse umursamıyor, öyleyse ben onunla ilgileneceğim. Onu alıp yetenekli hale getireceğim. Onu o kadar yetenekli yapacağım ki bir gün karşına geçecek. Gözlerinin içine bakacak ve haklarını isteyecek. Hakkını arayacak. Hepinizden hakkını soracak. Hakkını kimseye yedirmeyecek.
Onu nereye götüreceksin? Onu kaç kişiden koruyacaksın? Her yerde topluluklar var. Yeğenimin yanında gölgesi gibi ona arka çıkabilecek misin?
Gölge sadece ışıkta arka çıkar ama ben, ben Anirudh Roy Choudhary, ona karanlıkta da arka çıkacağım.
Yalnızca gölge bize ait. Onun yanında nasıl duracaksınız? Onu toplumdan korumak için nasıl bir ilişkiniz olacak? Ne babasısın ne de kardeşisin. Hiçbir şey değilsin. Onunla başka da hiçbir bağınız bile yok. O zaman onu hangi bağ dayanarak yanında götüreceksin ha? Söyle bakalım, söyle. Siz zenginlerin küçük gariban kızlara ne yaptığını bilmiyor muyuz ha? Bilmiyor muyuz sanıyorsun? Onu kraliçesi yapmayacak, hizmetçisi yapacak ve tüm işleri ona yaptıracak.
Dul olarak reddedilip sefil bir hayat yaşamaktansa adeti yerine getirmek ve tapınılmak daha iyidir.
Tapınılmak mı?
Bu kız için mücadele eden çocuk da kim? Evet, öyle.
Evet, haklı.
Geleneklere uyması lazım.
Nasıl bir bağınız var ha?
Kesinlikle çok haklı.
Bu adamın bu kızla ne gibi bir bağı var diyorum.
Evet, haklı.
Aynen öyle.
Hadi söyle, cevap ver ha, hadi.
Haklı. Haklı.
Hadi söyle bakalım da görelim.
Evet, cevap bekliyoruz.
Bunun böyle olmaması
Biz de cevap bekliyoruz.
Hadi cevap ver. Bize cevap ver hadi.
Evet, su getirin ve şu ateşi söndürün hadi. Kızı getirin, onu canlı canlı yakmamız lazım.
Endişelenme, bana güven. Kızına bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Bu söz Anirudh Roy Choudhary'nin sözüdür. Bir adım daha atmayın.
Ne babası, ne abisi, ne de kocası var. Bu çocuğun yanında kimsesi yok, hiç kimsesi. Herkes çıldırdı. Ve bu çılgınlıkla kızımı öldürecekler. Buna izin veremem. Kızımı öldürmelerine izin veremem.
Onunla evleneceğim ben. Bu bağın adını koyacaksanız onunla evleneceğim. Şimdi cesareti olan öne çıksın. O benim karım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.